Hepinize merhaba. Bugün canlı yayınlara katılanların da bildiği üzere en sevdiğim oyun olan Red Dead Redemption 2'nin hikayesini anlatacağım. Video baştan sona oyunun hikayesiyle alakalı büyük spoilerlar içeriyor. Spoiler yemek istemiyorsanız başka videolarımıza göz atmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz biz lafı fazla uzatmadan kalanlarla birlikte videoya geçelim. 1899 yılında Amerika artık tamamen haydutlar için yaşanmaz bir yer haline gelmişti. Haydut gruplarının çoğu kanun adamları tarafından yakalanmış, kalanların ise çoktan peşine düşülmüştü. İsmini çetenin lideri Dutch van der Linde'den alan van der Linde çetesi Blackwater'da büyük bir vurgun yapıp parayı bulmayı hedeflerken hedeflediklerinden çok daha büyük bir darbe aldı. Vurgunda başarısız olan van der Linde çetesi kanun adamlarından kaçmak için kendilerinin bile bilmediği uzaklıkta yerlere doğru gitti. Yolda çok büyük bir kar fırtınasıyla karşılaşan çete tam bilinmezliğin ortasındayken oyunumuzun baş karakteri olan ve çetenin güvenilir amcası olan Arthur Morgan ileride bir maden kasabası olduğunu söyledi. O civarda ufak evlere yerleşen çete daha büyük bir eve bakmak için gittiğinde O'Driscoll çetesinin adamlarıyla karşılaştı. Ufak çatışmadan sağ salim kurtulan ekibimiz evin içinde Sadie Adler adında kocası O'Driscoll'lar tarafından öldürülen bir kadını kurtardı ve ekibini aldı. Ekip burada hayatını zar zor devam ettirmekteyken ekibin lideri Dutch planını yapmıştı. Burada ufak ufak kanun dışı işler yapıp para biriktirecek, sonrasında ise Amerika'da kanun adamlarının onları bulamayacakları yerlere gideceklerdi. Dutch'ın planının ilk parçası ise tren soymaktı. Ekipten Hosea ne kadar bu planı dikkat çekmek istemediği için mantıksız bulsa da soygun gerçekleşti. Ekip bu soygundan hem istediği parayı bulamamıştı hem de trenin sahibi olan Leviticus Cornwall'un peşlerine Pinkertonlar adında dedektifler tutmasını sağlamıştı. Havalar biraz ısınınca van der Linde çetesi Horseshoe Overlook adında Valentine yakınında bir araziye yerleşti. Çete artık özellikle Pinkertonlar yüzünden bir yerde uzun süre kalamayacak ve sürekli kamp değiştirmeleri gerekecekti. Arthur burada daha önce de bahsettiğim gibi çetenin güvenilir ve sorumluluk sahibi bir üyesi olduğundan avlanmaktan para toplamaya çetenin birçok işini yaptı. Hatta çok da haz etmediği çetenin yaramaz elemanı olan Micah'ı hapisten bile kurtardı. Bu işlerden biri olarak en yakın arkadaşı John Marston'ın çocuğunu balık tutmaya götüren Arthur burada ilk kez Pinkertonlar ile karşılaştı. Pinkertonlar hiçbir şey yapmasa da Arthur ve çetesine artık hiçbir yerde rahat edemeyeceksiniz mesajını verdi. Rahat durmayı pek sevmeyen ekibimiz tabii ki yine olduğu yerde durmadı ve Valentine Bankası'nı soymaya çalıştı. Çok da başarılı olmayan ve oldukça kanlı geçen soygunun ardından ekibimiz tekrardan kamp değiştirmek zorundaydı. Çete bu sefer Rhodes kasabasının yakınında Clemens Point'e yerleşti. Rhodes kasabası Grace ve Braithwaite adında iki aile tarafından yönetilmekteydi ve bu iki aile birbiriyle husumetliydi. Van der Linde çetesi her iki aileyle de arasını iyi tuttu. Braithwaite'lerden görev alıp Gray'lere, Gray'lerden görev alıp Braithwaite'lere zarar verdi. Çete aynı zamanda Cornwall'u bu dönemde 3 kere daha soydu. Cornwall artık bunlardan bıkmış olacak ki kasabanın meydanında adamlarıyla birlikte Van der Linde çetesine saldırmaya kalktı. Fakat bizimkiler tahmin edebileceği gibi yine buradan da kurtulmayı başardı. Tam da bu olaydan sonra O'Driscoll'lar barış istediğini ve bunun için görüşme planladıklarını söyledi. Her ne kadar Hosea ve Arthur bunun bir tuzak olduğunu düşünse de Dutch ve Micah gitmek istediği için onlar önden görüşmek için gitti. Plana göre Dutch ve Micah Colm O'Driscoll'la görüşecek, Arthur ise sniper ile onları izleyecekti.
Fakat Arthur ve Hosea'nın da tahmin ettiği gibi bu bir tuzaktı ve O'Driscoll'lar Arthur'u da tuzağa düşürüp kaçırdı. Bir süre çeşitli işkencelere maruz kalan Arthur yine oradan kurtulmayı başardı. Eve dönüp Rose kasabasına gittiklerinde çete ihanete uğradıklarını öğrenen Grey'ler tarafından pusuya düşürüldü ve çatışmada Sean ve Grey ailesindeki bütün erkekler öldü. Aynı zamanda Braithwaite çetesi de bizimkilerin onların arkasından iş çevirdiğinin farkına vardı ve gizlice balık tutmaya götürdüğümüz John Marston'ın oğlu olan Jack'i kaçırdı. Bizimkiler Braithwaite'lerin evini bastı fakat Jack orada yoktu. Çete Jack'in Saint Denis şehrine getirildiğini öğrendi ve Jack'i kurtarmak için şehrin yakınlarında bir eve kuruldu. Van der Linde çetesi şehrin Angelo Bronte isimli bir iş adamı tarafından yönetildiğini ve Jack'in onun elinde olduğunu öğrendi. Bronte bize birkaç ayak işi yaptırdıktan sonra Jack'i sağ salim teslim etti. Bronte ile alakalı olan görevler sırasında Arthur Morgan Rainfalls ile tanıştı ve onunla sıkı bir dostluk edindi. Bu arada hem Pinkerton'lar hem O'Driscoll'lar çetenin yerini öğrendi ve Pinkerton'lar tehdit etmekle yetinse de O'Driscoll'lar hem çeteden birini öldürdü hem de büyük bir çatışmaya yol açtı. Bronte Van der Linde çetesine soyması için bir yer gösterdi. Dutch'ın yeni planı artık belliydi. Bronte'nin kendilerine gösterdiği bankayı soyacak, sonrasında ise gemiyle birlikte Tahiti'ye kaçacaktı. Van der Linde çetesi soygunu yapmak için gittiğinde bütün kasaların boş olduğunu fark etti. Tuzağa düşmüşlerdi. Bronte onları yakalatmak için aynı zamanda polise de haber vermişti. Ekip yine zar zor paçayı kurtardı fakat Dutch tramvayla kaçış esnasında kafasını çarptı. Ve bana göre özellikle bu kazadan sonra eskisinden de daha mantıksız düşünmeye başladı. Van der Linde çetesi tabii ki de Bronte'den intikamını aldı. Fakat Amerika'dan ayrılmak için hala yeterli paraları yoktu. Dutch her zamanki gibi bir planı olduğunu söyledi. Plan Saint Denis Bankası'nı soymaktı. Aslında tasarlama aşamasında plan mantıklı görünüyordu. Fakat Pinkerton'lar çete içeride istediğini bulsa da dışarıya çıkmalarına izin vermedi. Önce Hosea'yı sonrasında ise Lenny'i öldürdü. Geri kalanlar zar zor bir gemiye sızarak kaçmayı başardı. Dutch geminin kaptanıyla konuşup Kuzey Küba'ya gitmeye karar verdiğini söyledi. Fakat sayısız masumun günahını alan çetenin şans yine yanında değildi. Gemi yandı ve bizim ekip Küba'nın güneyinde bir adada karaya vurdu. Arthur burada adanın yerlileriyle yaşanan birkaç olayda Dutch'ın iyice insanlığını yitirdiğini fark etti. Çete umduğu gibi bir gemi sayesinde tekrardan Amerika'ya döndü fakat eski kampta çetenin kadınları yoktu. Fakat şifreli bir not bırakmışlardı. Nottan bizimkilerin yerini bulan ekibimiz tam onlarla hasret giderecekti ki mutlu tablo çok uzun sürmedi. Pinkertonlar söz verdikleri gibi daha fazla adamla gelip ekibin kampını bastı. Bizimkiler bu dövüşten de sağ salim kurtulmayı başardı fakat tekrar geleceklerini düşünüp farklı bir yere kamp kurma kararı aldı. Bu sefer bir maden kasabasına yerleşen ekipte Arthur uzun süre sonra gerçekten derin bir nefes alacağını düşünürken nefes bile alamaz hale geldi. Arthur bir sabah uyandığında sürekli öksürdüğünü fark etti. Bunu çok da umursamayan Arthur ilerleyen zamanlarda şehrin ortasında yere yığıldı. Şehirliler tarafından zorla doktora götürülen Arthur verem olduğunu öğrendi. Yaptıkları olaylardan en çok pişman olan Arthur'du. Mazlumların günahını aldıklarını ve sürekli kötü bir adam olduğunu söyleyen Arthur'a bu hastalık borç toplarken öldürdüğü bir adam tarafından bulaştırılmıştı. Arthur artık Dutch'ın aksine daha da iyi bir adam olmuş ve etrafındakilere çok daha iyi davranmaya başlamıştı. Arthur Dutch'a hapiste olan John'u kurtarmaları gerektiğini söylese de Micah'ı hiç düşünmeden kurtaran Dutch, John'u kurtarma fikrine hiç sıcak bakmadı.
Arthur ve oyunun başlarında O'Driscoll'ların elinden kurtarıp oyun boyunca gelişimini gördüğümüz Sadie Adler John'u kurtarmaya gitti. İlk plan başarısız olsa da tekrar denediklerinde John'u kurtarmayı başardılar. Dutch John kurtarıldığında bırakın sevinmeyi sinirlendi bile. Kendinden habersiz böyle bir şey yaptıkları için Sadie ve Arthur'a kızıp özellikle Arthur'u hayal kırıklığına uğradığını belli etti. Bu sırada ekip Arthur'un dostu Rainfalls ve oğlu Eagle Flies'ın işlerini yaptı ve bu sırada sağ kol olarak Micah'ı seçen Dutch'ın Arthur'un sadakatsizliği hakkında şüpheleri iyice artmıştı. Hatta Micah Arthur'un hain olduğunu düşünüyor ve Dutch'ı buna inandırmaya çalışıyor. Bu görevler esnasında Arthur, Dutch ve Micah tarafından iyice dışlanmaya başlamıştı. Hatta Eagle Flies'ın oğluna yardım ettiğimiz fakat kendi çıkarımıza da olan bir görevde Arthur ölmek üzereyken Dutch onu ölüme terk etmişti. Bu sırada Arthur belki de en yakın dostu olan Dutch tarafından değil de Eagle Flies tarafından kurtarıldı. Dutch ise tabii ki bu suçlamaları kabul etmedi. Arthur ve John artık tamamen Dutch ve Micah'ın yolunun yol olmadığını düşünmekteydi. Arthur John'a aileni de al git buradan diyor. John ise bir süredir bunun üzerinde düşündüğünü söylüyordu. Kampa döndüklerinde Dutch son bir kez ama bu sefer gerçekten son bir kez bir soygun planladıklarını Arthur'a söyledi. Bu seferki bir tren soygunu olacaktı ve Dutch içinde para olduğundan emindi. Arthur ikna oldu ve son soygun kusursuza yakın bir şekilde gerçekleşti. Trenin içi gerçekten de parayla doluydu. Tam soygunun kaçış kısmına gelindiğinde Dutch Arthur'a trenle beraber devam etmesini ve John ile kendinin ilgileneceğini söyledi. Her şey bitip Dutch geri geldiğinde ise John Dutch'ın yanında yoktu. İlk oyun bu oyunun sonrasını anlattığından ve ilk oyunun baş karakteri John Marston olduğundan dolayı John'un ölmediğini zaten biliyorduk. Ama Dutch'ın söylediklerine Arthur inandı. Fakat Abigail ve Jack Pinkerton'lar tarafından kaçırılmıştı. Arthur yine bunu ilk Dutch'a söyledi fakat umrunda olan tek şey para olan Dutch yine umursamadı. Kurtarma yine Sadie ve Arthur'a kalmıştı. Sadie ile Arthur Abigail'i kurtarmayı başardı. Fakat Arthur Milton'ı öldüreceği esnada ondan çok çok önemli şeyler duydu. Asıl hain, asıl fare Micah'tı. Bir süredir Pinkerton'ları öten Micah'ın kendisiydi. Arthur Abigail'i Sadie Adler'a teslim etti ve John'un öldüğü haberini de Abigail'e yine Arthur söyledi. Abigail ise Arthur'a Dutch'ın paraları sakladığı kasanın anahtarını verdi. Arthur kampa dönerken aklından bütün bu yaşadıklarını, bütün bu yaşadıklarını neden yaşadığını ve gerçekten kötü bir insan olup olmadığını düşünüp durdu. Arthur kampa vardığında hem Micah hem de Dutch'a ateş püskürdü. Micah zaten haindi. Ona fazla diyecek bir şey yoktu fakat Dutch'a ne demeliydi? Arthur senin için yaptığımız bunca şey bu fare için miydi dedi. Tam bu sırada ise John Marston geldi. Dutch tahmin edilebileceği gibi onu arkada bırakmıştı. Silahlar çekildiğinde ise Dutch Micah ve arkadaşlarının tarafına, John ise Arthur'un tarafına geçti. Bu sırada Micah Susan'ı öldürdü. Daha hesaplaşma bitmeden Pinkerton'lar geldi ve herkes kendi canının derdine düştü. Arthur ve John madenin içinden bir kaçış yolu buldu fakat Arthur'un artık hastalığından dolayı hareket etmeye bile mecali kalmamıştı.
John her ne kadar beraber kaçmayı istese de Arthur ona gitmesi gerektiğini söyledi. Ya Abigail'in verdiği anahtarlar ile parayı almaya gideceğiz ya da John'un kurtulması için ona vakit kazandıracağız. Ben bu yolda yanımızda olan nadir kişilerden olduğu için John'u kurtarmayı seçtim. O yüzden o sonu anlatacağım. John her ne kadar sürekli beraber kaçmak için ısrar etse de artık hiç hali kalmayan Arthur beraber kaçmalarının imkansız olduğunu ve ailesinin güvende olduğunu söyledi. Arthur John'u ikna edip tepeliğe tırmandı ve sağa sola ateş ederek John'a vakit kazandırmaya çalıştı. Fakat hain Micah yine hainliğini konuşturdu ve arkasından Arthur'un üzerine atladı. Normal gücünde olsa Micah'ın anasını bile Normal gücünde olsa Micah'ı kolaylıkla alt edebilecek Arthur hastalıktan dolayı Micah'la başa baş bir mücadele gerçekleştirdi. Tam silahına uzanıp Micah'ı öldürecekken Dutch onu durdurdu ve her şeyin bittiğini söyledi. Fakat kafası iyice karışmış olan Dutch Micah'ın tarafına da gitmeyip arkasını döndü ve Arthur'u bu sefer gerçekten ölüme terk etti. Aslında anlattığım kısımdan sonra ana hikaye bitiyor. Fakat oyun buradan sonra John Marston'ı yönettiğimiz bir epilog yani son kısım koymuş. Kısaca bu kısmın da hikayesini anlatıp videoyu sonlandırmak istiyorum. John Marston Arthur'a söz verdiği gibi sakin bir hayat yaşamak için bir çiftlikte çalışıyordu. Fakat tahmin edebileceğimiz gibi bela yine onu bir şekilde buldu. Gerçekten karışmamak istemesine rağmen sadece kendini savunduğu için birçok kez belaya bulaştı ve Abigail Jack ile beraber onu terk etti. Ufak sorunlardan kurtulmayı başaran John, Charles'ı şehirde sokak dövüşü yaparken buldu ve onu yanına aldı. Önceden çalıştığı çiftliğin sahibinin de yardımıyla bankadan kredi çekip bir arsaya ev kurdu ve Abigail'i tekrar yanına çağırdı. Artık mutlu mesut bir hayat yaşarlarken Sadie Adler çıka geldi. Micah'ın yerini bulduğunu ve onu öldürmeleri gerektiğini söyledi. John böyle bir teklifi reddedemezdi. Daha önce oyunun başlarında Arthur onun hayatını kurtarmış fakat John Arthur'u kurtaramamıştı. En azından en yakın dostumun intikamını almalıyım diye düşünerek Abigail'a bunun son olduğunu söyleyip intikam almak için Charles ve Sadie ile yola koyuldu. Micah'ın adamlarını temizleyen bizimkiler sonunda Micah'a ulaştı. Tam silahlar çekilmişken içeriden her zamanki gibi bizi şaşırtarak Dutch çıka geldi. Sadie Micah tarafından esir alınmış ve ne yapacağımızı bilemezken Dutch silahıyla Micah'ı vurdu. John ve Sadie dona kalmış bir haldeyken de soğukkanlılıkla olay yerini terk etti. Charles ve Sadie hafif yaralanmıştı, John'un ise durumu iyiydi. Eve dönüp her şeyin tamamıyla bittiğini söylediler ve sarılıp gülüştüler. Arthur'un sevgilisine aldığı yüzüğüyle eşine evlenme teklif eden John sonunda gerçekten Abigail ile evlendi. Her şey toz pembe görünüyordu. Fakat kötü adamlar için böyle bir şey pek de mümkün değildi. Hikayenin bu kısmından sonra oyun tamamen bitiyor ve ilk oyun başlıyor. Yıllardır oyun oynuyorum veya oyunlarla ilgileniyorum fakat bütün bu oyunların içinde hem kendisi hem de hikayesiyle beni en çok etkileyen oyun Red Dead Redemption 2 oldu. Şu anda bu kısmı izliyorsanız hikayeyi çoktan öğrenmişsinizdir fakat yine de bence bu oyuna mutlaka bir şans vermelisiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Red Dead Redemption'la alakalı daha fazla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
47 Rap kaç yaşında? 47 Şarjörde mermi kaç adet? 47 Hip hop kaç yaşında? 47 İmparator mikro başında.